Ben full fokus şu an birinciliğe odaklandım.
Evet abi.
<laughs> Adam vallahi bayağı fark açtı. Horozun kafasına bir şey. Suat.
Çok güzel.
Ona bir şey olması lazım abi. Ya.
Kupa bize geliyor.
Lan hadi.
<laughs> Ya deme deme öyle deme öyle deme ya.
Ya arkadaşım sussana. Ya Suat ya şu çeneni bir tut ya. Diyoruz abi.
Pas ver, pas ver, pas ver. Hilmi orta aç, orta aç, orta aç.
<laughs> Ya. Kardeşim çok sıkıştık dur.
Geldi geldi orada.
Abi orta.
Suat bir daha bir daha. Ya geliyor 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 geliyor.
Yapacağım. Aa, çok iyi. <laughs>
Allah.
Ya.
Tam da hesapladığım gibi. Lan kuş, tavuk.
Ona
Maşallah, maşallah.
Ya hiç açılmıyor kapı. Durdum kapı. <laughs>
<laughs>
adam orada ya.
Nasıl lan?
Bak hele ben şey yapmayacağım da.
Açın kapıyı, açın.
Aha Suat gitti. Aha.
Lan oğlum bitiş nerede? Ha bitiş bura.
Wey!
<laughs> Bitiş bura oğlum.
Suat elenecek elimination.
Abi bir şey söyleyeyim. <laughs> Oyun beni niye ters tarafa dönderdi ya? Kardeşim ben kaleciyim Melihcan.
Nasıl kaleci ya?
Vallahi ya kaleci farkı abi.
Evet izliyoruz abi, izliyoruz.
Bak bak. Bu takımı kim kurdu ya?
Fark yedik ya.
Ya ben de anlamadım Osman.
Ay, hayır,
İyiler elenince böyle oluyor.
Abi Suat'ı yanlış.
hayır. İlk tutu.
Aa vurdum kafaya. Hadi gidiyorum.
Lan tutuyor beni, kaleciyi tutuyor.
Gidiyorum.
Abi böyle bir var yok.
Abi habire gol yiyorsunuz siz.
Tek kelimeyle rezalet.
Abi çok
Abo. Hayır, hayır.
Neden ben?
Tutma.
Aaaa, son anda çok birinci. <laughs>
Allah.
Hayır, sağdaki.
Ya. Baştan baş.
Zamanlamaya göre sağdaki.
Elendim ya. Elendim ya.
Ben de elendim.
Herkes elendi mi Allah aşkına?
Herkes elendi.
Ortadakine yetişeceğim.
Hayır elendim. Son anda elendim ya. Ya içinde.
Çizginin ilerisindeyim, bana bakın ya. Jelibon'un hepsi çizgiyi geçmesi mi gerekiyor?
Osman mı kaldı?
<laughs> Au, bu sefer tecrübeliyim ha bunda.
Hadi bakayım Suat. Artık şuna ustasın.
Aynen abi. Bir kere sarıdan geçsen o bile.
Ya bunu da kaptıracak değil herhalde, önümüzde çıktı ya.
<laughs>
Ah be.
Lan al onu mavi. Mavi.
Sarı aldı ya gitti. Abi böyle bile olduk yok ya.
<laughs> Bizim takım kaybetmeyi hak ediyormuş bu arada.
Abi hemen 8-10 tane aldım ya.
Bak ya tipe bak.
Abi.
Allah geçtim.
Kardeşim bundan sonrası kolay Suat. Geçersin.
Oranın neresi kolay abi? Yana dönüyor.
Abi kolay ya. Geçersin. Ya <laughs> Suat düş. Ya düş.
He, ben soldan gideceğim.
<laughs> Kardeşim düşme bak. Geçersin ya.
Abi düşüp düşüp duruyorum ben de o sarı şeyden ya.
<laughs> Allah'ım ağlayacağım şuraya oturup ağlayacağım ya.
Abi. Ha ben de geçtim.
Hadi ama gençler.
Geçtim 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 geçtim.
Kardeşim hayır. Bana da bana da bana da.
Evet abi gel.
Abi kim vurdu bana ya?
Geldim.
Hadi Suat, hadi Suat. Daha var, daha var.
Suat var geç.
Sol.
Ya sen zıplamıyor.
Suat geçersin geçer.
Bir kişi abi, bir kişi. Hadi. Ama bak düş önüne düştü.
Aha Suat. Aha.
Ben geliyorum Suat, Suat sensin.
Başarabiliriz arkadaşlar. Allah! Allah bu ne lan?
Bunlar taktik Veysel abi, taktik bunlar.
Lan çekil önümden, çekil. Lan çekil. Abi beni itiyorlar. Yapacağım. Ah, çok iyi.
Allah.
<laughs> Bir uzak.
Ya.
Ya kalabalık.
Ya.
8 kişi ne ara düştü lan?
Çok iyi. Tam da hesapladığım gibi.
Düş. Düş. Ne düşüyor ya?
Düşmedim oğlum, buradayım lan.
Düşmedin mi?
<laughs> Yok abi. Lan bırak. Aa, Melih yapmış.
Aha.
Bak.
Oo, oyunumuz ben kaleciyim. Aa bak ben kaleciyim. Gerçekten beni izle Veysel abi şu an, tamam mı?
Allah aşkına Osman şu Suat izle
Tamam abi ben
Benim.
gele. Bak Allah tipe bak ya.
çok iyi. Topa gol atacağız. Oy!
Oo.
Gol atıyoruz.
Oo!
Süper.
Long oy çok iyi. İşte bu abi ya, işte bu.
Ortayı Suat kaleyi tut kaleyi tut kaleyi tut.
Be, işte bu.
Uzun vuracaklar.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Çok iyi. Top geliyor. Kale boş.
Of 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 of. Üçüncü gol geliyor. Allah! Dördüncü gol. <laughs>
Suat.
Al bakayım. <laughs> Kaleci. Ne oldu Veysel abi? Ne oldu?
Lan hala bak kendi kalesine atacak şimdi izle.
Abi beşinci gol, beşinci gol. <laughs>
Suat.
Ne oldu, ne oldu? <laughs>
Aa böyle böyle aynen aynen. Aynen aynen Morizakiliği tuttu bunun.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Özel gücümü kullandım, özel gücümü. Direkten de zıplayayım mı? Wakabayashi, Wakabashimasu gibi. Bak şimdi bak.
Wakashi Nasi.
Şinasi abi bu.
<laughs>
Of be, ne güzel attım golü ya. Oğlum
Lan
At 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 at.
ben
Hilmi'nin 5 golü var 5 Suat sen
Abi
abi
diyorsun ki ben buradayım.
Hilmi müthiş forvet.
fena oynuyorum ha şu an.
Biz de elimizden geldiğince bir şey.
Aa vur ona.
Hadi.
Sürüyorum topu. Sağ kanattan.
Sür sür sür. Oo çok iyi be. Helal be Hilmi.
Sağ kanattan gidiyoruz abi.
Pas ver, pas ver, pas ver. Hilmi orta aç, orta aç.
<laughs> Ya.
Orta aç.
Kardeşim çok sıkıştık, dur.
Geldi geldi orta.
Ne oldu orta?
O.
Suat bir daha bir daha.
Gel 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 Suat. Sevinç sevinç gol.
Kardeşim gol
Gel gel
Beraber taraftara koş.
gol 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 gol.
gel.
Taraftara koş.
İşte bu işte. Abi işte bu ya, bak güzel orta gol getirdi. <laughs>
Hacı kupayı emcüklemece gelecek. Hadi alın o kupayı.
Al sana kupa Veysel abi.
Hah.
Kupa geldi Veysel abi.
Abi şu an tam fokus zafere odaklandım. Benimle konuşmayın şu an.
Ya biriniz sağdan biriniz soldan gidin gözünü seveyim. Suat sen sola yakınsın, Hilmi sağa yakın.
Sağdayım abi ben. Ben sağdan gidiyorum Suat.
Abi ben full fokus, tamam ben soldan. Ben full fokus şu an birinciliğe odaklandım.
Evet abi.
<laughs> Hilmi sen değil.
Çok iyi abi.
Hilmi onlar düşecek Hilmi.
Of.
Hilmi devam. Devam Hilmi.
Heh.
Neler oldu orada? Adam vallahi bayağı fark açtı. Horozun kafasına bir şey. Suat.
Çok güzel.
Ona bir şey olması lazım abi. Ya.
Kupa bize geliyor.
Lan!
Suat hadi.
<laughs> Ya arkadaşım sussana!
<laughs> Deme deme öyle, deme öyle, deme ya. Deme öyle ya.
Tipe bak ya. Allah'ım tipe bak.
<laughs>
Hilmi boş belli olmaz. Bunlar alamayabilir.
Ya ben yiyeceğim böyle işte.
Ya.
Ya Suat ya şu çeneni bir tut ya. Kafana adam attı şeyi ya oyun.
Ağzına bir vurdu top. Yamuldu yamuldu.
Ya bu kadar şanssızlık olmaz ama ya.
Şanssızlık değil, ağzına getirdin o topu sen. <laughs> Kupa bize geliyor dedi, kafasına vurdu bir tane oyun ya.
Abi ya. Abi bak bak herkes bak, muz bende, muz bende Veysel abi.
Tamam karpuzlar bende.
Karpuz. Tamam karpuzlar sende.
Tamam, domates ileri, şeftali sağa, portakal sağa.
Tamam bana söyle. Bana sağ sol deyin abi direkt.
Senin solun karpuz.
Tamam. Benim olduğum yer neydi?
<laughs> Karpuz solun, karpuz solun.
Sol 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 sol.
Tamam. Karpuz güzel.
Benim olduğum yer neydi diyor. Burayı ben tutacağım diyor. Dur, kiraz oldu yer.
Kiraz.
Unutma solun üzüm.
Kiraz. Ben böyleyim. Solum portakal.
Önün üzüm.
Önüm üzüm. Solum portakal.
Solun portakal, önün üzüm.
Solum portakal, önüm üzüm.
Sol port.
Önün üzüm, önün üzüm.
<laughs> Tamam.
<laughs> O ne ya? Bir akım gibi. Bir önün üzüm ne ya? Liberalizm gibi.
<laughs> Aa işte bu Veysel. Bu tam bir takım oyunuydu. Gerçekten sizi tebrik ediyorum ya.
<laughs> Önün üzüm.
Feminizmin önceliğine.
Kanka sıfıra gel, korkma. Sıfıra gel, adamı düşüreceğiz.
Tamam Kenka.
<laughs> Düştü düştü.
Hayır.
Hayır sen düşme.
Ya ben de
<laughs> Sen niye?
Lan doğru lan.
Buraya 2 1.
Yapıyoruz. Hayır ben çok yakındım, çok yakındım.
Ah!
Son şansımız. Yeri seni itiyor, seni itiyor.
Ah! Ah! Beni itiyor adam.
Allah.
Ya Osman.
Ha, geliyor, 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 geliyor.
<laughs>
Gelmiyorlar oraya, gelmiyorlar.
Gel gel gel. Şimdi. Abi Veysel abi
Abi ne?
Abi arada.
senden geçti.
Lan adam beni bildiğin deşti geçti.
Şimdi. <laughs> Bitir
Ya
Abi ben gidiyorum,
bitir bitir
kaç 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 kaç.
boyum şimdi.
bitir bitir.
Bitir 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 bitir.
<laughs> Eğleniyordum eğleniyordum.
Lan kim eleniyordu, kim eleniyordu?
Ben sondan girdim abi. Kardeşim gel abi, böyle baraj kurun. Şurada sağa gel, sağdan atlayacaklar.
Abi beni nasıl fıçıttı ya?
Aa, <laughs> düştü düştü düştü.
5 9 kişinin 4'ü biziz. <laughs> Ne zaman bunu desem yenemiyoruz.
Abi o yukarıdan aşağı düşme oyunu gelsin, oyun bende. Bende.
Ya şu gelmesin.
Bende.
Hadi
Hayda.
Bak bana bırak.
Suat ha yap bakayım hadi.
Bak bak taktiğimi izleyin abi. Bak.
Hadi.
Suat Ya kim o? Kim o koşan bizden?
Sonra şurayı yok edeceğiz arkadaşlar. Bunun yarısını. Tamam mı? Yarısı. Hayır ya, hayır. <laughs> Süper süper.
Suat o neydi Allah seversen ya, neydi ya?
Çok iyi. Mesela en önde.
Yılmak yok.
Hadi Mesut abi.
Yapamadı.
Abi ya. Onu
Hop.
Suat altın.
atlayabilir miyim?
Atlarsın, atlarsın.
Hop. Hop. Hop.
Altın çok açık.
Aa!
Altın çok açık altın.
Hayır ben de, bana güvenin, ben de. Hayır adam.
Ortadan ha. Çok iyi.
Kanka geçiyor seni. Geçiyor. Çok az kaldı, geçiyor.
Hayır.
Ya.
Geçemedi, geçemedi, geçemedi. Geçti. Geçti, gidiyor, gidiyor. Alamaz.
Hayır, at alamazsın.
Alamaz, alamaz.
Ay. Abi ben bu oyunda çok iyiyim bak, öyle söyleyeyim sana.
O ne lan?
Bak şimdi.
Ben hiç oynamadım bunu.
Yeni final bu abi.
Abi. Hayır. Ya abi nasıl?
Ya.
Osman görüşürüz kardeşim. Aa çok iyi.
Bak bak gidişe bak şurada.
Ya. Ya
Aa çok iyi.
<laughs> Gel onun altını açsana onun altını.
ağzını yüzünü.
Bak biri en altı şey yapıyor ha.
Bunun ortalarını yok et. Ortalarını yok et bunu. Şurayı yok edeceğiz arkadaşlar. Burayla bağlantıyı keseceğiz, tamam mı? Ondan sonra kenardan gidip şuradan bağlantıyı keseceğiz burada. Heh. Ondan sonra bura benim. <laughs>
Abi biri en alta inmiş, en altı şey yapıyor ha. En altın ortası dolu, kenarları boş bak. Ona göre oyna.
Terbiyesiz abi o. O terbiyesiz.
Ortası dolu, kenarlarını boşaltıyor.
Abi.
Rastgele koşuyor bu adam.
Aa şu geldi.
Amatör biraz.
Hayır ya, tam kesememişim ya.
Bu biraz amatör, en altta dolaşıyor. Ortaları da boşaltıyor.
O nasıl iş düzeni Suat ya?
Aa düştü, en alttaki düştü kendi kendine.
Aa! Çok iyi.
Hadi Osman.
Geliyor. Kupa geliyor.
Ya Suat.
Suat. Hadi Suat.
Osman sen de bu oyun ha. Suat'tan umudumu kestim o laftan sonra.
Kupa bizde.
Şu adamın önünü biri kessin ya.
Geliyor.
Osman sol daha mantıklı ha. Ha adamsın Osman. Ben Osman'ı izliyorum değil mi?
Anam.
Yok et. Ortayı yok et. Ortayı yok et. Düşsünler, düşsünler. Yok et, yok et, yok et.
Osman sende gibi ya inşallah.
Suat geri dön. Ha.
Solu bozma.
Yok et, yok et, yok et.
Suat Suat düştü düştü. Ha.
Yok et buraları. Her yeri yok et. Her yeri yok et.
Osman!
Ya nasıl üstüne düşmedim ben onun?
Abi üstündeydin.
Üstündeydim.
3 kişi kaldı. Biri gitti, biri gitti. Bir kişi kaldı.
İki kişi kaldı Suat.
Aa ölmemiş. O öldü ya, o öldü, öldü.
Şşş. Aa bunlar
Ölmüyor abi o.
Hayır.
biri öldü, biri öldü, bir kişi kalacak.
Abi.
Bir kişi kaldı Suat.
Suat yürü.
Ölmedi.
Ha çok iyi.
Hadi be ya şu birinci.
Yani bugüne kadar 273 profesyonel Fall Guys müsabakam oldu. Ve zafer sayım maalesef 0. Hayatım takım arkadaşlarımın zaferini tebrik etmekle geçti. Osman! Yes!
Ya. Osman aldın mı?
Ciddi misin? Sen mi kazandın? Eller be! Helal! Problem yok Osman.
Hadi Veysel abi. Veysel abi. Veysel abi. Veysel abi.
Aa birinci oldum.
Senin adına çok sevindim Veysel abi. <laughs> Kıskanan adam bu da. <laughs>
Kıskanma ses tonu.
Abi
Abi kalabalığı takip et.
Aynen. Bunda kalabalık yanılmıyor ya.
bunu abi Suat'ı takip edeceğim ben. Ya! <laughs> Ya Suat nasıl ya? Abi şunlara bak işte, hepsi yarısı gitti.
Abi 3. oyunda finale geldik ya.
Melihcan!
Abi hadi.
Al onu Melihcan.
Abi şeye basacaksınız.
Abi basmıyorum, basıyorum
Bastım!
Abi.
olmuyor.
Bas!
Olmuyor.
Yanlış tuşa bastım. <laughs> Yanlış tuşa bastım ya.
Abi ikiniz birden alamadınız. İkiniz birden alamadınız ya.
E'ye bas.
Ya ne E'si, normal mouse'un sol tuşuna basıp tutacaksın ya.
Abi bana Suat E dedi. E E.
Ya Suat'ın birinciliği mi var?
E.
Suat'ın neyini dinliyorsun bu adamı?
Abi sonuncuyuz. 19 saniye var. Kırmızılara gitmesin. Kırmızılara gitmesin. Gönder bize.
Lan kırmızı biziz biziz. Ya kırmızılara gitmesin diyor ya.
Ben takımları karıştırdım ya.